Baba, Sema çıkmış gitmiş.
Nereye?
Bilmiyorum. Hadi gidip bakalım.
Sadrettin, konuklarımızı gönder.
Tamam baba. Dede.
Nereye gider bu kız ya?
Ne? İşte orada.
Sema. Sema.
Ne kızım, ne yaptın sen? Sen niye yaptın?
Yapamayacağım baba.
E yapamayacaktın madem, şimdiye kadar aklın neredeydi?
Baba.
Hadi. Hadi giy şunu, üşüyeceksin. Hadi çabuk binin arabaya.
Gel Sema. Eve gidelim hadi canım gel.
Kusura bakmayın. İyi günler.
İyi günler.
Biz ne yapalım? Ne yapın? Eve gidin siz. Zaten ortalık karışık.
Yapabileceğimiz bir şey varsa söyleyin.
Eyvallah, sağ olasın.
Ne denir bilmiyorum.
Hepimiz şaşkınız. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Hoşça kalın.
Buyur baba.
Sema'yı bizimle eve gidiyoruz.
Eyvallah.
Sefer nasıl Zülfikar?
Nasıl olsun baba? Mort.
İlgilenin. Yalnız bırakmayın.
Merak etme.
Neredeymiş?
Dedem, sen şimdi boş ver Sema'yı Mema'yı. Biraz toparla.
Oğlum. Neredeymiş?
Babayla Ayşegül Hanım bulmuş. Eve götürüyorlarmış. Dedem, sakin. Sakin ol, kurban olayım.
Aga şimdi sırası değil be.
Bırakın beni.
Oğlum yapma.
Tamam aga hadi hadi. Hadi hadi. Ulan tut Sefer. Sefer dur. Tut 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 şunu.
Ya Zülfikar tutun şunu, delirip kıza bir şey yapmasın.
Aga gidiyor lan. Yürü dedem yürü yürü.
Gel canım.
Sefer. Sefer nasıl acaba?
E bitmiştir adam.
Baba, bizi biraz yalnız bırakır mısın? Canım, sen nikahtan önce bana kızma demiştin ya.
Ne?
Nikahtan önce bana kızma demiştin. Ne vardı aklında?
Ayşegül. Şimdi hiçbir şey konuşmak istemiyorum. Gerçekten çok kötü.
Sefer mi bir şey yaptı?